Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş yılı güncel ikinci el traktör piyasasına şöyle iyi bir göz atacağız. Farklı şehirlerden, güvenilir galerilerden satışa çıkartılan traktörleri birlikte inceleyeceğiz. Bu traktörde traktörlerin özelliklerini, fiyatlarını ve traktörün durumu ile ilgili öne çıkan her şeyi sizinle paylaşacağım. Videonun sonunda ise piyasanın genel durumuna dair kısa bir değerlendirmem de olacak. Eğer ikinci el traktör almayı düşünüyorsanız bu video sizin için rehber niteliğinde olacak. Hazırsanız başlayalım. İncelediğim ilk traktör Edirne'de bulunan Samet Ticaret Traktör Galerisi'nde satılan bir efsane. bin dokuz yüz yetmiş beş model bir efsane. Gerçekten tam anlamıyla kelimenin karşılığı bu. Çünkü Türk Fiat dört yüz seksen. Bu traktör özellikle seveni çok olan, maliyeti düşük, işi garanti bir model. Görmüş olduğunuz bu traktörün motoru yeni rektifiyeli. Bu önemli bir detay. Çünkü bu yaş grubunda motor masrafı çıkması sık görülen bir durum olabilir yaşından dolayı. Rektifiye yeni yapıldığı için bir müddet uzun süre masraf çıkarmayacağı öngörülebilir. Traktör kırk sekiz beygir gücünde üç silindirli bir Türk Fiat dört yüz seksen. Lastik durumu ise yüzde yetmiş civarında lastikleri. Bu da hemen lastik masrafı çıkarmayacağı demek de olabilir. İki çekerli zaten bir traktör. Görmüş olduğunuz bu traktörün satış fiyatı ise iki yüz altmış beş bin T L. bin dokuz yüz yetmiş beş model Türk Fiat dört yüz seksen iki yüz altmış beş bin T L. Genel olarak uygun fiyatlı, bakımları yapılmış, masraf istemeyen bir traktörden bahsettim sizlere. Tabii ki yorumlar, görüşler siz değerli izleyicilerimize ait. Yorumlarda da mutlaka, e, düşüncelerinizi bekliyorum. Şimdi sıradaki traktör ise gerçekten de bir antika seviyesinde korunmuş bir traktör. John Deere yirmi otuz. Bu traktör Çanakkale Yenice'de bulunan Özkan Traktör Galerisi'nde satılıyor. John Deere yirmi otuz. bin dokuz yüz yetmiş altı model görmüş olduğunuz bu traktör. Fakat gerçekten de fabrikadan çıkmış gibi görünüyor, görmüş olduğunuz gibi. Bu traktör yetmiş beş beygir gücüyle dönemine göre oldukça güçlü bir model. Özellikle ağır işler için tercih edilen bir seri. John Deere'ın çok yaygın değil fakat kullanıcılar hep olumlu bahsediyor. Çok beğenilen ve performans, e, traktör olduğu birçok kullanıcısından aldığım bilgiler. E, kullanıcılar bu traktörün sağlamlığını çok sever. dört silindirli bir motoru var ve titreşimsiz çalışır. Gerçekten de bu zamana kadar da iyi gelmiş bir traktör. Traktörün en dikkat çekici noktası nedir? Orijinal olması, muayenesinin yeni yapılmış olması. Görmüş olduğunuz traktörün motor kısmının masrafsız olması. Lastik durumlarını incelediğimde ise ön lastik için yüzde doksan, arka lastik için ise yüzde yetmiş seviyesinde diyebiliriz. Gövdesi, kaportası da oldukça diri görünüyor. Koleksiyon değeri gibi. Bunun yanında iş yapabilecek güçte bir traktör. John Deere yirmi otuzun gerçekten de böyle temizliğini bulmak kolay. Zaten çok yaygın değil. Böyle temizliğini bulmak da hiç kolay değil. Fiyatı ise üç yüz on beş bin T L. bin dokuz yüz yetmiş altı model bir John Deere yirmi otuz. üç yüz on beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Şimdi bu sefer de Adana'dan bir traktörle bahsedeceğim. Gökçe Traktör Galerisi'nde satılan bir Massey Ferguson iki yüz seksen beş S. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz doksan sekiz model. doksanlı yılların en önemli figürlerinden traktör olarak. seksen beşlik bu traktör yetmiş beş beygirlik bir motor gücüne sahip. Görmüş olduğunuz bu traktörde büyük arazi, orta ve büyük araziler işlerinde tercih edilen bir traktör. Massey Ferguson motorları bir model. Traktörün lastiklerini incelediğimizde ise ön lastik için yüzde seksen beş, arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde seksen beş seviyesinde diyebiliriz. Yani kısacası lastikler masraf açacak durumda değil. Massey Ferguson iki yüz seksen beş S serisi yakıt güç dengesi çok iyi olan motorlardan bir tanesidir. Balya, pulluk, mibzer, dip kazan hepsini rahatlıkla çeker. Traktörün e, fiyatına gelince altı yüz kırk beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Massey Ferguson iki yüz seksen beş S doksan sekiz modeli altı yüz kırk beş bin T L. Şimdi incelediğim bir diğer traktöre gelelim. Bu videomuzda harika traktörler var. Sıradaki incelediğim traktör Nevşehir'de, Ürgüp'te bulunan Şahin Traktör Galerisi'nde satılan bir traktör geçtik. Massey Ferguson iki yüz kırk S. Bu traktör ülkemizde çok yaygın traktörlerinden bir tanesi. Bahsettiğim modeli bin dokuz yüz doksan altı modeli. Bu traktör piyasada en çok satan mı bilmiyorum ama en çok satanlar listesinde başa oynar. Çünkü e, yakıt tüketimi az, yedek parçası bol, yerli üretim, özel üretim bir traktör ve e, birçok bölgede en yaygın kullanılan traktörlerden bir tanesi. Mesela bildiğim kadarıyla Karadeniz tarafında bu traktörlerin yaygın olduğunu biliyorum. Bu traktör lastikleri iyi durumda. Ön lastik için yüzde doksan beş seviyesinde, arka lastik için ise yine yüzde doksan seviyesinde diyebiliriz. Bu traktörde kırk sekiz beygir, ben düzeltiyorum, kırk dokuz beygirlik bir motor gücüne sahip iki yüz kırk S. E, bu traktör küçük ve orta ölçekteki tarlalar için mükemmel bir seçenek olabilir. Fiyatına gelince üç yüz doksan dokuz bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Yani bu traktör muayenesi de yeni yapılmış. Bunu da belirtmek istedim. Eğer hangi traktör alsam diye düşündüğünüz durumlarda Massey Ferguson iki iki yüz kırk S'de bir seçenek olabilir. Yerli üretim olması bunda en önemli etken. Tabii ki Massey Ferguson'un da kalitesini göz önünde bulundurmak gerek. Şimdi incelediğim bir diğer traktör ise bizden. Yine yerli üretim bir traktör. Yerli üretim ve buraya özel bir üretim. Çünkü bahsettiğim traktör Antalya, Alanya'da bulunan Çelikoğlu Traktör Galerisi'nde satılan bir Türk Fiat elli dört C. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz doksan üç model. Niye bizden dedim, bunu özellikle belirtmek istedim. Çünkü Fiat ya da Türk Fiat beş yüz kırkların yerli üretim versiyonu. beş yüz kırklar Avrupa üretim iken muadil olarak üretilen gene elli dört beygirlik aynı bantta üretilen Fiat, Türk Fiat elli dört C'ler ise yerli üretim, muadil üretim olduğu için. Bu traktörler de ülkemizde yine çok seviliyor. Bu traktörde hidrolik direksiyon var. Bu dönemin elli dört C modellerinde gerçekten büyük bir konfor farkı sağlıyor. Bu traktörün boyası ona on, e, kaporta ona yedi diyebiliriz traktör özelliklerinde. Bu da traktörün kozmetik olarak oldukça iyi durumda olduğunu gösteriyor. Bu traktörün vitesi, şanzımanı, motoru hepsi ilk günkü gibi diyebiliriz. İyi durumda çünkü. Bir diğer artısı muayenesi iki bin yirmi sekize kadar var. Bu da uzun süre masrafsız kullanım demek anlamına da gelebilir. Tabii ki bunun garantisini hiç kimse veremez. O yüzden gelebilir. Yani veriler bu şekilde gösteriyor en azından. Traktörün fiyatına gelince satışa çıkartılan fiyatı dört yüz on bin T L. bin dokuz yüz doksan üç model bir Türk Fiat elli dört C dört yüz on bin T L. Bilinen bir traktör. Daha başka uzun uzadıya anlatmaya da gerek yok zannedersem. Şimdi incelediğim bir diğer traktöre gelince, hani derler ya uygun fiyatlı bir seçenek arayanlar için gerçekten de Ford üç bin altı yüz harika bir alternatif olabilir. Bu traktör Denizli'de bulunan Dalkılıç Traktör Galerisi'nde satılan bir Ford üç bin altı yüz. bin dokuz yüz seksen bir modeli, yani bu serinin son modellerinden. Traktör bin dokuz yüz seksen bir model ve tüm bakımları yapılmış, satışa hazır durumda. Dedik ya uygun bir seçenek arayanlar diye, gerçekten de fiyatını duyduğunuzda şaşırabilirsiniz. kırk sekiz beygirlik motor gücüyle segmentindeki işler için yeterli olabilir. Segmentinde dikkatinizi çekmek isterim. Traktörün özellikle arka lastiği yüzde yüz, yani tamamen yeni. Fiyatı ise yüz doksan beş bin T L. Evet arkadaşlar, traktörün fiyatı yüz doksan beş bin T L. Günümüz traktör piyasasında hani görülebilecek en, e, ucuz diyeyim traktör fiyatlarından bir tanesi. Bu videomuzda ise en ucuz bahsettiğim traktör. Hem bütçe dostu hem de çok bilinen yedek parçası ucuz bir traktör modeli. kırk sekiz beygirlik ve bir motor gücüne sahip bilindiği gibi.
Şimdi sıradaki incelediğim traktör ise gerçekten çok sevilen bir başka traktör. Türk Fiat altı yüz kırk. Görmüş olduğunuz bu traktör Adana İmamoğlu'nda bulunan Erol Traktör Galerisi'nde satılıyor. Bu traktör Türkiye'de efsane haline gelmiş bir model. Net olarak söylüyorum bunu. Çekiş gücü, az yakıtı ve dayanıklılığı ile de bilinir. bin dokuz yüz yetmiş altı model arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu traktör lastikleri de fena değil. Ee, ön lastik için yüzde elli, arka lastik için ise yüzde yetmiş denebilir. yüzde yetmiş seviyelerinde daha doğrusu. Motor, şanzıman ve diğer aksamların sorunsuz görünüyor. Görmüş olduğunuz bu traktörde. E, traktörün fiyat performansına göre dengeli. Neden mi? Çünkü traktörün fiyatı iki yüz doksan bin T L. Evet arkadaşlar. Bir yetmiş altı model Türk Fiat altı yüz kırk altmış dört beygirlik bir traktörden, e, motordan, traktörden bahsediyorum. Yani altmış dört beygir ve iki yüz doksan bin T L fiyatı ve hakkındaki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Çünkü ben bu fiyatı birazcık şaşırmış durumdayım. Çünkü bilinen bir traktör, piyasası olan bir traktör. Geniş tarlalarda çalışanlar için de tercih edilen bir modeldir. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum devam etmeden önce. Bu video kesinlikle reklam videosu değildir. Herhangi bir reklam, komisyon, anlaşma vesaire yoktur. Tamamen amacım sizlere piyasadaki traktörler hakkındaki en net, en doğru bilgileri sizlerle paylaşmak. İncelediğim bir diğer traktör ise Aydın Efeler'de bulunan Güldal Traktör Galerisi'nde satılan bir traktör. Türk Fiat seksen altmış altı. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz doksan dört model. Gerçekten de güçlü bir arazi canavarı. bin dokuz yüz doksan dört model olan bu traktörün en dikkat çeken yanı motor, pompa, ön takım, elektrik tesisatı, her şeyin sıfır yapılmış olması. Yani neredeyse sıfır ayarında bir traktörden bahsediyorum. seksen beygirlik gücüyle ağır tarla işlerinde de başarılı. Cam gibi bir traktör. Görüldüğü gibi pırıl pırıl yanıyor. Pırıl pırıl bir görüntüsü var. Traktörün vizesi yeni. Bakımları eksiksiz. Ufak masrafa gerek bırakmayan bir traktör. Güçlü traktör arayanlar için bir seçenek olabilir. Fiyatı ise biraz farklı gelebilir. Çünkü yedi yüz bin T L. doksan dört model Türk Fiat seksen altmış altı yedi yüz bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Şunu net olarak görebiliyoruz. iki yüz bin, üç yüz bin T L bandında hala iş yapabilecek dayanıklı klasik traktörler var. dört yüz bin, beş yüz bin T L bandında genelde masrafsız, temiz, orta sınıf traktörleri ev sahipliği yapıyor. altı yüz bin T L üzeri ise ya güçlü modeller ya da komple elden geçirilmiş sıfır ayarında traktörlerden oluşuyor.
iki bin yirmi beş yılı itibariyle ikinci el traktör piyasası hala hareketli. Bir traktör alırken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Motor rektifiyesi, şanzıman ve hidrolik durumu, lastiklerin yüzdesi, muayene süresi, traktörün düzenli kullanım geçmişi, galerinin güvenilirliği. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş trak-, güncel traktör fiyatları ve incelememizin sonuna geldik. Umarım bu video sizlere alım sürecinde fikir vermiştir. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla ilan incelemesi ve traktör piyasası videolar için önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.